Eğitim ciddi bir iştir. Özşen'de yirmi dokuz yıllık bölgenin eğitimine katkıda bulunan kurumlardan bir tanesi. Ee, Özşen olarak biz birçok şeyi gerçekleştiriyoruz ama burada tek başımıza olmadığımızı da, olmadığımızı da biliyoruz. Okullar, biz, bölge için kıymetli diye düşünüyoruz her yeri. Ee, bize bir öğrenci geldikten sonra biz ona nasıl katkılarda bulunuyoruz onları anlatmak istiyoruz. Bize bir öğrenci kapıdan girdiği andan itibaren sistemin göbeğine gelir. Ee, peki o öğrenci için neler yapılır? Bir kere öğrencinin başarıya ulaşması için iki şey çok kıymetlidir. Birisi bunlar için hedefler, bir tanesi de e, onun rehberlik açısından değerlendirilmesi. Özellikle rehberlik açısından bahsedeyim. Bizde üç katmanlı bir rehberlik sistemi uygulanır. Birinci katman onun sınıf rehber öğretmenidir. O sınıf rehber öğretmeni öğrenciye e, her açıdan ilgi ve alakayla davranır. Aslında tam yapmak istediğimiz şey de şudur. O öğretmen burada öğrenci velisi yokken öğrencinin velisi gibi davranır. Örneğin sadece e, Türkçe dersine giren bir öğretmen olsa bile Türkçeyi değil, matematik öğretmeniyle konuşur, notlar alır. Tarih öğretmeniyle, fizik öğretmeniyle, coğrafya öğretmeniyle, tüm öğretmenlerle görüşür, çocuk hakkında notlar alır, onunla ilgili grafikler oluşturur, onunla ilgili ilgi, dersteki durumları, ödevini yapıp yapmadığına kadar her şeyi not alır ve bunları belli aralıklarla ailelere iletir. İlk olarak yaptığı iş budur. Daha sonraki aşamada çocuğun bir genel rehber öğretmeni vardır kurumda ve bu rehber öğretmen de ona daha çok kattığı şey şudur. Çalışma programı nasıl olmalı? Nasıl ders çalışılmalı? O çalıştıklarını teste nasıl dökebilir? Ve gitmek istediği üniversiteye, gitmek istediği bölüme kaç netle, hangi aralıklarda nasıl ulaşabilir? Bunları anlatır, değerlendirir. Çocuğun ilgi eksikliği, dikkat eksikliği gibi sorunları varsa bunları çözer. Üçüncü katman olarak da kurum müdürü olarak ben varım. Ee, biz de yeri geldiğinde odamızda onunla birebir görüşmeler yapıp gerekli yerlerde kızarak, gerekli yerlerde ona övgüler düzerek sistemin devamını sağlarız. Şimdi burada üç katmanlı olmasının kıymeti şu: öğrencinin kaçacak hiçbir noktası yoktur. Her katmanda ayrı ayrı değerlendirilir ve onun hakkında bir rapor düzenlenir. Bu rapor da velisine düzenli olarak iletilir. Çünkü bu yaşlar çocuklar için hata yapmaya müsait yaşlardır. Biz hatadan kastımız kesinlikle çocuğun kötü bir şey yapması değildir. Ama bir hafta ders çalışmaması onun için bir hata olarak değerlendirilir. Çünkü bu sistem birazcık acımasız. Yani e, geçen sene üç milyon altı yüz bin kişi sınava girerken önümüzdeki yıl bunun dört milyon olması bekleniyor. Ve burada örneğin çocuğun bir tıp fakültesine gitmesi için ilk kırk bine, işte hukuk fakültesine girmesi için ilk elli bine gibi rakamları elde etmesi lazım. Bunları sağlaması için de bu sistem onun için gerekli. Sonrasında deneme sınavları. Deneme sınavları çok büyük Öneme sahiptir. E, bu önemi de sağlayacak asıl şey deneme sınavının sadece sıklığı ve sürekli yapılması değildir. E, deneme sınavlarının kıymetini, ona anlam katan şey şudur. Yani deneme sınavı yapılır, sadece işte artısına, eksisine, yanlışına bakmak ona bir şey katmaz. Asıl ona anlam katacak, kıymet katacak şey şudur. Bunun değerlendirilmesi, analiz edilmesi. Kesinlikle e, çocuğun çalışma programının deneme sınavı sonuçlarına göre bireysel olarak düzenlenmesi gerekir. Eksikleri neredeyse çalışma programını oraya doğru taşıması gerekir. Ve yapamadıklarını öğretmenleriyle çalışması gerekir. Özşen Dershanesi'nin en büyük katkılarından biri de sağladığı birebirlerdir. Örneğin biz sistemimize dört tane matematikçiyle götürebilirken yedi tane matematik öğretmeniyle çalışmaktayız. Tek bir sebebi var. O da öğrencilerin anlamadıkları kısımları almaları. Çünkü bizim burada yaptığımız şey öğrenciye dokuzuncu sınıftan on ikiye kadar tüm konuları anlatmak ve bununla birlikte sadece konu vermek de değil. Çünkü konuyu bilmek de tek başına yeterli değil. Ne yapıyoruz? Aynı zamanda o bildiklerini teste yansıtmasını sağlıyoruz. Ne kadar çok bilgisini teste yansıtabilirse çocuk o, o yüzden o kadar başarılı olabiliyor. Özşen yirmi dokuz yıllık tecrübeye sahip. Bir kurum tesadüfen yirmi dokuz yıl yaşamış olamaz. Yani burada öğrenci için yapılan, bölgenin eğitimi için yapılan birçok etkili yöntem var. Ama bunların yanında biz şunu biliyoruz. Biz sadece hani şu kadar öğrenci kazandırdık, işte şu kadarını gönderdik, şu kadar kaliteliyiz noktasından ziyade bölgenin gençleri için bir yardım olarak görüyoruz bunu. Onlara bir katkı olarak görüyoruz. Çünkü Özşen'den şimdiye kadar yedi bin sekiz yüz kırk altı tane öğrenci üniversiteye gitmiş durumda. Şu an bu öğrencilerin birçoğu belli görevlerde çalışmakta. Buna bir sürü örnek verebiliriz. Yani hastaneden, belediyeden, her alandan Özşen'in öğrencilerini görebilir herkes. Ama biz bu başarıya sadece tek başımıza biz ulaştık mantığında değiliz. Biz istiyoruz ki yani okullar, biz bunu hep birlikte başardığımızı biliyoruz. O yüzden biz herkese teşekkür ediyoruz. Yani biz dediğimiz gibi hedefimiz, olayımız bölgenin gençleri. Onlara ne kadar çok yardım edebilirsek o kadar işimizi kıymetli görüyoruz. Hepinize de teşekkür ediyoruz.